Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Hasan ve bugün sizlerle e, Happy Wheels oynuyoruz arkadaşlar. Kısa bir bölüm olacak. E, bir hemen açıklama yapmak istiyorum. Bayağıdır video gelmiyor. Bunun sebebi e, yani bunun sebebi hasta, yani bayağı bir hastayım. Yavaş yavaş iyileşeceğim ve çok video gelecek. Siz like ve e, abone olun, bana yeter. Bu bölüm e, troll leveller oynayacağız. Assassin leveller <laughs> yazıyordum. Ee, hemen başlayayım. beş oyun oynayacağım. Just wait. Welcome to troll. Hadi bakalım açıl. Açıl susam açıl. Lan niye yapmıyor? Alçak. Çocuğun bu arada eli koptu. Ciddi misin? <laughs> Abi adam direkt öldü ya. Yani bu baya bir kısa bölüm olabilir. Yani üç dört dakika falan olabilir. She will be knocked. Yay. Mother by the random battle on. Alçak. T H. İhi. İhi. Adam. Lol. Abi ben biliyordum böyle bir şey yapacağını. Hemen şöyle gideyim. Tekrardan oynayayım Battle Run. Hiç de Battle Run değil. Tihi. Lol. Danger açıldı. Ditalet. No. Abi yukarıya çıkamıyorum. Açıl. Koş susama. Koş. Ee, jump. Jump indir le. Lan koş. <gasps> Vallahi korktum ha. Anan. Lan yürü git. Meteor düştü ya. Umarım bu kadar troll Yeter ya. Hakikaten. beş bölüm oynayacağım. iki şu buraya kadar oynayacağım. Orada kaç dakika olmuş? üç dakikayı bulmuş. Red Beach Restaurant your is in the road. Battle Run, Battle Run. Ha, burada kesin atlayacağım. Heh, tamam. Ee, <clears throat> nope. Biliyordum. Her zaman nope. Here. Niye here? Çocuk duramaz mı? Or not. Bak nasıldı? <laughs> Abi ben sanki burayı yaptığım gibi. Vallahi çok benziyor. Abi gerçekten şu an çok troll, trollendiğimi ve ve çok düşkün olduğumu zannediyorum. Neyse ee, video like atın lütfen. Like'lar her zaman güzeldir. Right and she will be naked. Bekle. Açıl la. Welcome to troll level. Ee, bu bölüm troll level olacak. Ee, oh yes. Epic jump. Abi, ne güzel gaza gelmiştim ya. Abi sanki bunu çok e, benziyor. Die or die. Ben böyle duracağım. İhihi. Çocuk geberdi. Abi. Abi ben biliyordum. Aynısı. Apaynısı. Ee, troll level. <coughs> Ninja. Trollet. Ha. Are you Justin Bieber? No. Yes yaptım. I wrote the black fun as well. Yes. God for you here is. Are you ne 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 ne? Are you embarrassed you puppet? Puppet ne lan? Hayır, no'ya gidecektim C T R'de. Vay be. Adam gerçekten cidden çok güzel yapmış. Helal olsun ha. İyisin sen. Hello. No. Ne alırsın? You wish. Abi neden bu kadar trolleniyorum?
iPad'i kırdık lan. Ee, bu arada like'lar fazla gelmiyor yani. Yani arkadaşınıza da e, ilk duyurumda yapmıştım. La. Lütfen. Oh be. Yani e, like'lar bayağı bir azalıyor. Bakayım kaç dakika. altı dakikayı buldu. Bu son. E, çünkü ben iken biliyorsunuz on dakikadan şey olmuyor ama ya, yakında alabilirsem alacağım. Hoppa. Welcome to my troll level. Okay. Lan. What the heck? Make. Böyle. Ee, yani troll, hayır. Trollenmedim. Trollenmedim. Ee, bu arada like'lar azalıyor. Lütfen ama lütfen, tekrar diyorum. Lütfen e, like atın. Her like'ınız benim için çok önemli. Onun adını. Korktum lan. Jack. There's the token. Abi hayır, hayır, hayır. Abi. Çok korktum sanki. Çok korktum. No be. Abi niye bu kadar vicdansızsınız ya? <laughs> Neyse, e, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.